Sosyal paylaşım sitenizde gördüm ve altına da yorum yazdım. Geçmişte de söyledim arkadaşlar. Kardemir'in bacalarından gül suyu fışkırmıyor. Sayın Valimizi ve Sayın Çevre Müdürümüzü göreve çağırdığımı belirtmiştim arkadaşlar. Yaklaşık bir sene oluyor. Ne yapıldığını gördük? Hiçbir şey. Kardemir bacalarındaki gece ve sabaha karşı salmaktadır. O yolun kenarına ağaçlar dikildi. Gidin bakın basın mensuplarısınız. Ağaçlar dahi kurudu. O yamaçta ağaç dahi yok. Geçen gün bakanlığın açıkladığı hava kirliliğinde Karabük yine ilk sıraları almış. İyi de beyler, doğalgaz dedik. Neler yapıyordu bu hava kirliliğini? Konutlar yapıyordu. %90'ı konutlarımızın döndü mü? Döndü. Evet, haddeciler yapıyordu. Çevre müdürü arkadaşım, haddecilerin en ufak bir şeyinde gidip de tepesine binmesini biliyorsun. En ufak atığında ceza kesmesini biliyorsun Karabük'teki haddeci arkadaşlarımın. Kardemir'in kapısına giremiyor musun çevre müdürüm? Ben buradan açık söylüyorum. Eğer bu konunun da peşini bırakmayacağım. Bu konuyla ilgili de buradan Sayın Valimize ve Sayın Çevre Müdürümüze son kez sesleniyorum. Çevre Bakanlığı'na altımda imzam olarak müracaatı ben yapacağım arkadaşlar. Kardemir filtrelerini taksın. Sağına soluna çimen ekerek bu işler olmaz. Toz toplama ünitelerini yapsın. İyi de arkadaşlar, kömürün ve cevherin olduğu kısım yeni daha betonla kaplanıyor. Senelerdir orası açıkta duruyordu. Kusura bakmayın, Karabük Belediyesi'nin zabıta ekipleri gelir bir yere bir şey döktüysen inşaat, ondan dahi ceza keser. Kardemir'in senelerdir açıkta duruyordu beyler. Ha bizim tamam Kardemir her şeyimiz. İşçimiz, emeğimizin yerimiz orası ama ya kusura bakmayın. Milyon dolarlar karlar açıklıyorsunuz ya. Çevre yatırımıyla ilgili özelleşeli 20 sene geçmiş, daha hala çevre yatırımını hala konuşuyoruz. İcraat var mı? Kusura bakmayın, yok.
Buradan yine bu konuya da değinmeme vesile oldunuz Semih Bey. Valla ben olsam dedim sosyal paylaşım sistemde size yorumumda çevre müdürlüğünü Asit Köprüsü'nü oraya taşırım dedim.
Murat Bey,
Yine sözümdeyim. Arkadaşlar orada oturabilecek mi bakalım?
Murat Bey, şimdi Kaptan Demirçelik'in Karabük'e geçmişte çok ciddi katkıları olmuş. İstihdam noktasında Karabük'ün kalkınmasında faktör olmuştur.
Evet.
Ama son yıllarda yatırımları yok. Bu konuda bu olaylar mı etkiledi sizi veya gelecekte bir yatırım planlıyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim Zafer Bey. Karabük'le ilgili bizim şu anda faaliyetlerimiz yok. Bu konuda haklısınız. Fakat biz burada bir haksızlığa uğradığımızı ve de Kardemir tarafından, yöneticileri tarafından sıkıntılar yaşadığımızı dile getirdik. Şimdi mahkeme sürecinde de bunları yaşıyoruz. Şimdi ben Rusya'dan ham madde getireceğim. 10 dolar, 20 dolar şey vereceğim. Fark ödeyeceğim. Arkadaşlarım 2 dolarından burada maddelerin sahasına indirecek. Ben burada çalışma şeyi bulamıyorum. Benim çünkü şu anda Karabük'teki bazı adliyeci arkadaşlarım çalışıyor. Onların çalışma sebeplerini de şöyle özetleyeyim Zafer Bey. Onların tonajıyla benimki bir değil. Ben senede burada 300 bin tona yakın iç piyasa, 250-300 bin tona yakın ihracat yapıyordum. Ve bunun ham maddesini düşünürseniz 600 bin ton. Yani 600 bin ton gibi bir rakam çeviriyorum. Ama diğer arkadaşlarımızın senede çevirdikleri rakamlar farklı. Biz yine bu çevrede yatırımlar düşünmüyor değiliz. Şu anda yatırım programımızda olan Filyos'u biliyorsunuz her zaman gündemde ama bir türlü olmayan. Orada da bir enerji yatırımı, termik santral yatırımımızı düşünüyoruz. Saltıkova'da biliyorsunuz yerimiz var. Orayla ilgili de bir yatırım projemiz var. Bunlar da Karabük olmasa da Karabük'e yakın yerlerdir. Bu bölgeye bizim hizmetimiz her zaman vardır. Geçmişte olduğu gibi yine hizmetlerimiz devam etmektedir ve edecektir. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun. Biz teşekkür